Seninle her şey ne kadar kolay. Ya tabii kolay olur. Ben seni üzmemek, kırmamak için hani canımı dişime takıyorum. Hani seni sürekli eğiliyorum. Tabii ki benimle vakit geçirmek çok kolay. Artık vakit geçirilmesi kolay olan bir insan olmaktan çıktım. Ona dedim ki ya sus be dedim. Hani <laughs> sus be, bir sus. Hani ya hayır konuş ya sus ya. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün böyle biraz akışta konuşmak istiyorum. Hazırlıksız çekmeye başladım bu videoyu ama hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Tabii ki çok dolu bir video olacak, hiçbir şüpheniz olmasın yani. Bugün konuşacağımız konu ne biliyor musunuz? Auradan konuşacağız. Bana çok fazla yorum geliyor. Auran ne kadar yüksek, nasıl hani bu kadar yüksek oluyor vesaire diye. Özellikle de en çok böyle dışarıda beni gören ve o an yanıma gelmeye çekinip sonradan mesaj atan insanlar ya da o an yanıma gelen insanlar bunu mutlaka söylüyorlar. Üsküdar'a gittiğimde genelde çok popüler oluyorum. <laughs> Üsküdar'da böyle illaki biriyle karşılaşıyorum ve bana hep şunu diyorlar. Sosyal medyadakinden çok daha enerjin çok güzel, auran çok güzel, çok daha güzel görünüyorsun, ışıl ışıl parlıyorsun. Onun dışında zaten çevremden de çok duyduğum bir şey. Yeni tanıştığım insanlar çok söyler bunu. Ve tabii ki sosyal medyada da böyle mesajlar geliyor. Ben de bunun üzerine biraz düşünmüştüm. Bugün size bundan bahsetmek istiyorum. Auram neden bu kadar yüksek ve sizin de auranız nasıl bu kadar yüksek olabilir? Bunu ben son zamanlarda şurada çok iyi fark ettim. Bir network etkinliğine gitmiştim ve orada 60'a yakın patron vardı. Ve ben de kendi işimin patronu olduğum için böyle bir tanışma etkinliği, yani herkes herkese kart vizitini veriyor falan. Ve oradaki kişiler böyle uzun süredir orada olan insanlar var. Aylardır orada olan insanlar var. 10 yıldır orada olan insanlar var falan. Yeni gelmiş ziyaretçiler var. Birinin ziyaretçisiydim ve o ziyaretçisi olduğum kişinin arkadaşı o kişiye şunu demiş: ya senin ziyaretçin ne kadar popüler bugün. Hani herkes resmen onunla konuşuyor. Yani bunu bana söyledi beni davet eden arkadaş ve şaşırmadım. Ben de öyle hissetmiştim çünkü. Ve sonradan da bunun nedeni üzerine düşündüm. Son dönemlerde bunun daha fazla olduğunu hissediyorum hayatımda. Bu arada böyle ben açık açık konuşuyorum ama lütfen yanlış anlamayın. Hani bu asla kendimi övmek veya böyle size kendimi farklı göstermek amacıyla söylediğim sözler değil. Dürüst konuşuyorum. Ve hani beni yanlış anlamanızı istemem. Böyle egodan falan söylemiyorum bunları.
Son dönemlerde ben de auramın daha da yükseldiğini hissediyorum. Eskiden de bence çok yüksek bir auraya sahiptim ama son dönemlerde böyle parladığımı hissediyorum. Bunun üzerine düşündüğümde son dönemlerde çok fazla zihin kalıplarım üzerinde çalıştığımı ve içimdeki çocukla çok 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 daha fazla görüştüğümü fark ettim. Bundan dolayı ben böyle ışığımın çok daha parladığını düşünüyorum. Neyse, bunu bence biraz madde madde yapalım. Maddelerin hepsi aklımda değil. Söyledikçe hem not alacağım tekrarlamayayım diye hem de madde madde ilerleyeceğiz. İçimdeki çocuk ve limitli inançlar dedik. Oradan devam edelim bence ilk olarak. Çünkü en önemlisinin bu olduğunu düşünüyorum. İçimdeki çocuk çalışmasından ben aslında neredeyse tüm videolarımda bahsediyorum. Çünkü ben bu çalışmalarla tanıştıktan sonra hayatım büyük ölçüde değişti. Sizin de değişmesini çok istiyorum. Bu arada birisi yorumlara yazmış geçen günlerde. Hani bunlar çok pahalı eğitimleri anlatıyorsun bize diye. Gerçekten de öyle. Bunlar çok pahalı eğitimlerde öğrenilecek bilgiler ve ben bunların hepsini kendi süzgecimde süzüp size burada olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. O eğitimlerin içeriğini de tamamen veremem maalesef. Çünkü ne denir? Hani kul hakkı olur bir noktada. Ben kendime yansıyanı size anlatıyorum. Size faydalı olabilecek şeyleri. Daha önce böyle referans olduğum kişiler vardı. Önceki videolarımda görebilirsiniz. Onların eğitimlerini öneriyorum kesinlikle. Bu arada bu kendinize yatırım yapmak söz konusu olduğunda bence kesinlikle para söz konusu olmamalı ve o para inanın size kat kat gelir. Çünkü siz kendinize yatırım yaptığınızda frekansınız yükseliyor ve frekansınız yükseldikçe de daha yüksek frekansta yayın yapan şeylerle muhatap oluyorsunuz. Yani para da çok daha kolay geliyor. Bu yüzden mesela çantalara, ayakkabılara, kıyafetlere harcadığınız paraları bir düşünün ve sonra deyin ki ben bu çantalar kadar değerli değil miyim? Benim gelişimim bunun kadar değerli değil mi? Her neyse, size kısaca anlatayım şimdi bu çalışmaları. İçimdeki çocuk çalışması şöyle bir çalışma. Bir şey sana bir his hissettiriyor. Mesela yetersizlik hissi hissediyorsun içinde ya da değersizlik hissi hissediyorsun. Hemen diyorsun ki çok basit bir çalışma. Ben bu hissi ilk ne zaman hissettim? Ve aklına bir anı geliyor. Ve bu anı aklına böyle çok random bir şekilde geliyor. Bunu sakın şey deme ya bilincim benim aklıma bunu getirdi aslında bu değil falan deme. O. Kesinlikle o. Hatta bazen o kadar iç sesine güveniyorsun ki hatırlamadığın anıları hatırlamaya başlıyorsun. Sonra o aklına gelen anıya çalışıyorsun. Oradaki çocuğu sakinleştiriyorsun. Ben senin yanındayım. Ben seni, asıl benim işte, asıl beni değiştiren nokta buydu. O içimdeki çocuklara, 3 yaşındaki, 5 yaşındaki, yeni doğan, 15 yaşındaki hiç fark etmez. O çocuklara gidip ben seni ne olursa olsun çok seviyorum. Başarılı olsan da olmasan da, yeterli olsan da olmasan da, her şey için yeterli olamazsın zaten. Bir kere bu yanılgıdan çık diyorum. Son dönemlerde bunu çok söylüyorum kendime. Çünkü içimdeki çocuğun da, bu yaştaki Sena'nın da en büyük yanılgısı yeteri kadar koşarsam yeterli olacağım hissi. Hayır ya, her zaman yeterli olamayacağımız şeyler vardır. Bazı şeyler için de yetersizizdir. Ve bu çok doğaldır. Böyle içindeki çocukla konuşuyorsun, onu sakinleştiriyorsun, onu iyi hissettiriyorsun ve diyorsun ki ne olursa olsun, ne olursa olsun ben seni çok seviyorum. Seni Allah çok seviyor. Allah sana değer vermiş ve bu dünyaya gelmeyi seçebilmişsin. Çok önemli bir şey. Bu dünyaya gelmeyi seçtiğin için sana çok ama çok teşekkür ederim. Sen ne olursan ol, kim olursan ol, nasıl bir insan olursan ol, ben seni yine de seveceğim. Bunu o çocuğa söylediğinizde o çocuk o kadar rahatlıyor ve sakinleşiyor ki. Ama bu alıştırmayı mesela ilk kez yapacaksanız hemen böyle o çocukla iyi anlaşmayı beklemeyin. Çünkü çocuklar ilk kez gördüğü kişilerden saklanırlar. Ve sizi de yetişkin halinizde ilk kez gördüğünde saklanabilir, konuşmayabilir, korkabilir, utanabilir. Ama siz sürekli ısrarla, istikrarla onun yanına gittiğinizde artık onunla böyle çok samimi dost olacaksınız. Peki limitli inançları dönüştürme nasıl bir şey? Limitli inançlarda mesela nedir? Para kirlidir. Limitli bir inançtır. Para kirli falan değildir. Ya da çok para haramsız olmaz. Limitli bir inançtır. Ondan sonra erkekler hep aldatır. Aldatmayan erkek yoktur. Limitli bir inançtır. Erkeklerin hepsi prenses oldu. Limitli bir inançtır. Bunların hani bu tüm genellemeler limitli inançlardır. Bizim beynimizi limitler. Düşünsenize, full kapasiteyle çalışabilen bir beyniniz var ama onu yok erkekler prenses oldu, yok para haramsız olmaz, yok zenginler çok çalışmak zorundadır falan gibi inançlarla limitliyorsun o beynini ve beynin de ona göre çalışıyor. Beynin de seni bir şeylerden koruyor. Diyor ki ya çok çalışmak zorunda kalacaksan ben zengin olmayayım en iyisi. Ya da zaten tüm erkekler aldatıyorsa ya da tüm erkekler zaten prenses olduysa ben hayatıma etkilenebileceğim, sevebileceğim bir eş davet etmeyeyim. Böyle böyle beynini yarım çalıştırıyor limitli inançlar. Böyle bu hayatta karşına çıkıyor limitli inanç. Karşındaki birisi söylüyor mesela, aa diyorsun. Bakın genelleme limitli inanç, tamam mı? Birisi bir genelleme yapıyor sana.
Bir kere aha ne saçma dedin, tamam mı? Of, ne saçma inanç dedin. Hiç fark etmez. Çok saçma bir inanç ve sende var. Bu inanç sende olmasaydı o kişi sana böyle bir şey söylemezdi. Sana denk gelmezdi. Öyle düşünürdü ama onu sana söylemezdi. Bu hayatın muhteşem bir şeyi, tamam mı? Ya hayat sana diyor ki bak sende bu var kardeşim, şu var, şu var. Bunları hemen düzelt. Birisi sana bir şey dediğinde limitli inançlarımı da böyle dönüştürüyorum. Biri bana bir şey diyor ya da bir video izliyorum mesela, Dilan Polat'ı kınıyorum diyelim. Üf, görgüsüz diyorum diyelim. Ah, hemen zengin olursam görgüsüz olmam lazım. Limitli inanç. Başka şeyler de çıkabilir, tamam mı? Bu limitli inançların hepsi de saçma sapandır zaten. Sadece bazen öyle düşük noktada oluruz ki saçma sapan gelmez, çok mantıklı gelir bize. Birinci maddeyi toparlayacak olursak limitli inançlarımı dönüştürdüm ve tabii ki tamamını dönüştürmedim. Hala limitli inançlarım var. Ve içimdeki çocukla sürekli ama sürekli konuşuyorum. İçindeki çocuğu anladık. Limitli inancı dönüştürmek niye bizim enerjimizi parlatıyor? Çünkü benim bir enerji alanım var ve burada hep yanlış düşünceler var, yanlış noktalar var. Böyle olunca da kirleniyor o auran. Aslında riyadır limitli inanç. Mesela beni daha çok sevsinler diye herkese yardımcı olurum. Herkese saçımı süpürge ederim beni daha çok sevsinler diye. Bu riyadır. Ama ben beni daha çok sevsinler diye yaptığımı bilmem. Eğer zaten ben birilerine yardım ederken söyleniyorsam, şikayet ediyorsam bana yapmıyorlar, ben onlara böyle böyle yaptım, onlar bana yapmıyor. Riyakarsın, riyadan yapıyorsun bunu. Seni daha çok sevsinler diye yapıyorsun. Niyetin saf değil. Riyakar derken bunu kastediyorum. Niyetin saf değil. Niyetin saf olsaydı onlara yardımcı olmak senin için bir sıkıntı olmazdı. Sen onlara yardımcı olduğunda onlardan da iyi bir tepki beklemezdin. Sen onlardan iyi bir tepki bekliyorsun çünkü onlara yardımcı olmak seni tam anlamıyla tatmin etmiyor. Etmeyebilir bu arada, bakın. Olabilir. Ben açıkçası bir iyiliği yapıyorsam onu karşılık beklemeden saf niyetle yapıyorum. Ama ne zaman ki şunu fark ediyorum. Ya ben bu insana mesela şöyle şöyle davrandım ama aslında benim ondan bir beklentim var. Benim adımı duyursun istiyorum. Ya da beni daha çok sevsin istiyorum. Sağda solda Sena ne kadar iyi insan diye konuşsun istiyorum. Bu şeyi yakaladığımda ben o kişiye o iyiliği yapmıyorum. Belki yanlıştır bilmiyorum ama yapmıyorum. Böyle işte bu limitli inançları temizledikçe riyadan da uzaklaşıyorsun ve riyadan uzaklaşmak da insanın enerjisini temizliyor. Öyle düşünün. Okey, birinci madde bunlardan ibaretti. Bu konuyu burada kapatıyorum artık. Çok derin bir konu. İkinci madde ise kim ne der düşüncesi. Kimin ne dediğini düşündüğümüz zaman kendimizi kısıtlıyoruz ve yine saf niyetten uzaklaşıyoruz. Çünkü Allah'tan başka kimin ne dediğini düşünüyoruz, anlıyor musun? Yani yine birilerinin kurallarına göre hareket ediyoruz. Toplumun kuralına, annemizin kuralına, babamızın kuralına göre hareket ediyoruz. Ve olduğumuz kişiden çıkıp başka başka insanların karşısında başka başka kimliklere bürünüyoruz.
Bu da bizi yine o saf enerjiden uzaklaştırıyor ve riyakarlığa çeviriyor. Şunu diyebilirsin bana mesela, ya ama ne yapayım mesela benim babam çok baskıcı ve ben onun yanında böyle böyle davranmak zorundayım. Başka çarem yok. Bunu diyebilirsin bana ve seni anlayabilirim de ama maalesef ki yapacak bir şey yok. Bazen insanlarla savaş vermek yalandan onların istediğiymiş gibi davranmaktan çok daha iyidir. Yani gerçek bir kavga yalan bir barıştan çok daha iyidir diye düşünüyorum ben. Tabii ki bunu mesela çok yakın olmadığımız kişilere yapabiliriz. Sokaktaki insanların ne düşündüğünü önemsemesek de bazen annemiz ve babamızın bizim hakkımızda ne düşündüğünü önemseyebiliyoruz. Mesela benim babam YouTube videolarımda hep izler, bakalım bunu görecek mi? Bazen sırf babam söylenmesin diye bazı şeyleri yaparım. <laughs> Ya da inanmadığım şeylere ne alaka bilmem ne falan demem yani. Ha, okey falan yaparım. <laughs> Hani anne baba söz konusu olduğunda ben de bu konuda çok şey oluyorum. Tartışmaya girmek falan istemiyorum. Kısa yolu seçiyorum biraz da. Dışarıdaki insanların düşünceleri de aslında eskiden beni çok geriyordu. Hani ne düşünürler? Yani ben orada bir vlog çekeceğim. Benim eski vloglarıma bakarsanız hep ağzımın içinde kamera. Çok utanıyordum. Ah, biri görür de bu ne yapıyor der. Biri görür de ay kamerayla kendini çekiyor. Cringe der. O zamanlar da cringe sözü yoktu da. Çok utanıyordum. Şimdi utanmıyorum. Çünkü faturamı onlar ödemiyor. <laughs> İstediğim şeyleri onlar almıyor. Kiramı onlar ödemiyor. O yüzden utanmıyorum hiçbir şekilde. Ve sonuçta şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz el alem ne der diye düşündüğünüzde ve el alemin sizin hakkınızda yapacakları yorumları düşündüğünüzde şarj bitiyor. Şarjım bitiyordu. O yüzden hemen pil değiştirip geldim. El alemin ne dediğini düşündüğünüzde kendiniz olamıyorsunuz. Ben yıllarca, yani yıllarca hep anneannemin istediği gibi bir insan oldum. Annemin istediği gibi bir insan oldum. Ya benim annemin hayali spiker olmaktı. Ben 3 yıl spikerlik yaptım. Yani 3 yıl sunuculuk yaptım ben. Ve bu çok büyük bir şey, tamam mı? Sen zannediyorsun ki kendin için yapıyorsun. Alakası bile yok. Ve bunları fark ettikten sonra şöyle oluyorsun. Ben kimim o zaman? Ben açıkçası hala kim olduğumu bilmiyorum. Bu bir yolculuk. İnşallah yolda öğreneceğim kim olduğumu. Belki de bu gerekiyordur. Bazen böyle çok ulvi amaçlarımız oluyor. İşte benim ülkemi değiştirmek ve ülkemdeki refahı arttırmak, eğitim düzeyini arttırmak gibi hayallerim vardı. Sonra O hayallerim çöpe düştü. Dedim ki bir tane hayatım var ve bu benlik bir durum değil. Ben bunu değiştiremem. <laughs> Ben bunu değiştiremem. Ne fark ettikten sonra mesela ben de orada kayışlar koptu. Bir o çok büyük bir yaşam amacımı kaybettim. Ve şu an hayatımı olabildiğince iyi yaşamaya, güzel bir aile kurmaya ve para kazanmaya odaklı bir yaşam sürüyorum. Ama bu bir noktada beni tatmin etmiyor. Benim de bir amaç bulmam lazım. Neyse, çok dertleşmeye geçti. Buraları geçiyorum artık. Yani ikinci madde, kendimi dışarıdaki insanların gözünden görmediğim için auram çok daha yüksek. Kimin ne dediğini, el alemin ne dediğini umursamıyorum. Benim Instagram hesabımı anneannemin akrabaları takip ediyor ve çok konuşurlar. Öyle söyleyeyim. Yani hepsi değil tabii ki, bazıları çok konuşurlar ve her şeyi anneannemi üzmek için kullanırlar benim paylaştığım her şeyi. Ona rağmen ben kendim olabiliyorum. Ona rağmen kendim oluyorum. Bir süre anneannem üzülmesin diye çok çalıştım. Sonra dedim ki üzülmesin. Üzülmesin. Ben kötü bir şey mi yapıyorum? Ben ne yapıyorum ki üzülüyor? Benim kendim olmama üzülecekse üzülmesin. Bu kafaya girdikten sonra benim auramın daha çok yükseldiğini düşünüyorum. 3'e geçelim. Üçüncü madde biraz farklı bir madde. Kendi tarzımı fark ettim ve kabul ettim aslında. Ben hep böyle tatlı kızı oynayan biriydim eskiden. Oynayan değil, tatlı kız olmaya çalışıyordum. Yani hani şirin, herkesin anlaştığı bir insan olmaya çalışıyordum ve bana şunu çok söylerlerdi. Seninle her şey ne kadar kolay. Ya tabii kolay olur. Ben seni üzmemek, kırmamak için hani canımı dişime takıyorum. Hani seni sürekli eğiliyorum. Tabii ki benimle vakit geçirmek çok kolay. Artık vakit geçirilmesi kolay olan bir insan olmaktan çıktım. Artık benimle vakit geçirmek o kadar kolay değil. Artık birisinin sohbeti beni sıkıyorsa, ben o kişiye dedikodu yapma dedikçe o kişi dedikodu yapmaya devam ediyorsa ben o kişiyle aynı masada oturmuyorum artık. Oturmuyorum. Yani hani benim prensiplerimin dışına çıktığında ben bunu kabul etmiyorum. Bu aslında bir de ne zaman fark ettim ben bunu biliyor musunuz? Bir kere arkadaşlarımın beni gördüğü ve benim kendimi gördüğüm gibi bir şey vardı. Akım vardı ve işte çiçek olarak, ünlü karakter olarak falan, böyle dizi karakteri olarak falan. Ve ben mesela kendimi işte o tatlı kız kalıbına sokmuşum ve sosyal medyada da öyle gösteriyorum. O yüzden takipçilerim beni mesela o tatlı kız olarak görüyor. Ama arkadaşlarımın hepsi, mesela ben kendimi Rory Gilmore olarak görüyordum. Arkadaşlarımın hepsi beni Yargı Ceylin olarak görüyordu. Kardeşim, arkadaşlarım hepsi. Ama takipçilerim diyordu ki hayır, sen Yargı Ceylin gibi değilsin. Orada bende bir şimşek çaktı. Yani dedim ki abi, tabii ki onlar öyle düşünür. Çünkü ben tatlı tarafımı, sevilesi tarafımı gösteriyorum. Ama benim Uzun tırnaklarım var. Ama benim sivri köşelerim var. Benim öfkem çok kötüdür mesela. Ve ben bunları göstermiyordum. Ben bir insanın canını yakmak istediğimde çok güzel yakarım mesela. Bunların hiçbirini göstermiyordum ve kabul etmemeye çalışıyordum. Göstermememin sebebi bu. Bunları kabul etmiyordum. Böyle bir insan olduğumu kabul etmiyordum. Sonra ben bu kimliğimle barıştım. Yani aslında kimim ben sorusunu çok fazla sordum kendime ve sonra fark ettim. Dedim ki o kadar da tatlı bir insan değilim. Ve ben şunları seviyorum, bunları seviyorum. Şöyle bir hayatım var. Bunlar benim için önemli gibi madde madde böyle kendime tanıdım, kendime öğrendim. O illüzyondan çıktım yani. Ve kendimi tüm yönlerimle kabul etmeye başladım. Ve bundan sonra da kendimi öyle yansıtmaya başladım. Mesela Instagram'da böyle makyaj kombin videoları yapıyorum artık. Bunu da açıklayayım hemen. Makyaj kombin videoları yapmamın sebebi onları çok seviyorum. Ve daha kısa videolar oluyor. Hem beni yormuyorlar hem de ilgileniyorum. Yani ben bunlarla ilgileniyorum ve hayatımda ilgilendiğim başka bir alanı paylaşmak da beni besliyor ve mutlu ediyor. Bu yüzden onları paylaşmak çok hoşuma gidiyor. YouTube'da da böyle tarz videolar paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü uzun uzun anlatabiliyorum. Bunu makyajlarıma yansıtmaya başladım. Bunu kombinlerime yansıtmaya başladım. Kombinlerimin detaylarına dikkat etmeye başladım. Böyle giyip çıkmadım. Beni yansıtan detaylar eklemeye başladım onlara. Mesela old money kalıbından uzaklaşmaya başladım. Yani kendimi kalıba sokmamaya başladım. Eskiden de ben böyleydim bu arada. Son birkaç yılda kendime bazı kalıplara sokmaya çalışıyordum. Old money kalıbına, that girl kalıbına falan. Bunlardan uzaklaşmaya başladım ve kendimi buldum. Ondan sonra benim DM kutumu görmeniz lazım. Sena yüzüne bir şey mi yaptırdın? Sena enerjin ne kadar iyi görünüyor. Sena parlıyorsun falan. Neden? Çünkü artık kendimle hizada gidiyorum. Yani ruhum bu çizgide giderken ben şu çizgilerde dolaşmıyorum. Kendimle hizada gitmeye başladığımdan beri ışığım o kadar parlak ki kendimi kabul ediyorum ve her yönümü kabul ediyorum. Toplumun kabul etmediği yönlerimi de kabul etmeye başladım. Ve bu muhteşem bir şey. Kendime olan saygım inanılmaz derecede arttı. Dördüncü madde ise dedikoduyu bıraktım sayılır. Çok çok az dedikodu yapıyorum. Ve kendimi ilk başlarda sıkıyordum. Dedikodu yapmayayım, dedikodu yapmayayım vesaire diye. Artık şunu fark ettim. Frekansım o kadar yükselmiş ki hep faydalı şeyler konuşuyorum. Hayır konuşuyorum ya da susuyorum. Erkek kardeşim çok konuşuyor. Onu da fark ettim. Ona dedim ki ya sus be dedim. Hani <laughs> sus be, bir sus. Hani ya hayır konuş ya sus ya.
Bunu çok seviyorum gerçekten. Ya hayır konuşmak gerekiyor ya da susmak gerekiyor. Bu cidden çok önemli arkadaşlar. Bakın çok konuşmayın. Çok konuşmayın. Çok konuşmak çok büyük bir lanet. Hayır konuşun. Az konuşun, öz konuşun. Bu da 5. madde olabilir bu arada. 4. maddeye geri dönelim. Dedikodu ne biliyor musunuz? Dedikodu Nil Karaibrahimgil bir şarkısında söylemişti. Ağzını çöp kutusuna çevirir. İğrenç bir tadı vardır. Ve senin enerjini böyle çeker, konuştuğun kişiye iter. Çünkü onun hakkında konuşuyorsun. Hem bunun karmik, hani Allah katında yasaklanmasının sebebi de budur. Başkası hakkında kötü konuşmak kötüdür yani. Böyle hem sana zarar verir. Onun günahlarını alırsın. Yani nedir? Onun negatif enerjisini alırsın. Kendi pozitif enerjini verirsin. Kimin dedikodusunu yapıyorsan onu beslersin. Kimin hakkında kötü konuşuyorsan onu beslersin. Kime takıntı yapıyorsan onu beslersin. Bu yüzden yani hırsınızı almak için dedikodu yapmayı bırakın. Çünkü size çok çok daha kötü oluyor. Ben de bu şekilde şu yolla dedikodu yapmayı bırakmıştım. Ya bir de onu besleyecek miyim? Bir de günahlarını alacağım. Bir de kendi enerjimi düşüreceğim onun için. Gerek yok. Bu şekilde dedikodu yapmayı bıraktım ben ve son dönemlerde böyle birileri yanımda dedikodu yapınca böyle aa oluyorum. Ama ben uzun süredir dedikodu yapmıyorum diye fark ediyorum böyle. Dedikodu yapmamak benim kendi enerjimi inanılmaz koruyor. Enerjimin böyle sağa sola savrulmasını engelliyor ve kendimde tutuyorum. Ve enerji çok değerli bir şey arkadaşlar. Yani ben o kadar meditasyon yapıyorum, namaz kılıyorum falan. Kendi enerjimi ya da sevap işliyorum, işlediğim sevapları niye başkasına gideyim vereyim? Bir de sevmediğim birine, bir de hakkında kötü konuştuğum birine. Hiç gerek yok. Bu da benim auramı çok yükseltti. Sizinkini de yükseltecektir. Beşincisi, bundan başka bir videoda da bahsedeceğim. Ama şimdi de söyleyeyim. Beşincisi de az konuşmak merak uyandırır. Az konuşmak merak uyandırır. Az konuşan herkesi merak edersiniz. Ayrıca bir de şu da var. İnsanların sizin hakkınızda o kadar çok şey bilmesine gerek yok. Bazen de insanlar sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmek için çaba sarf etmelilerdir. Unutmayın, kim olursa olsun arkadaşlık ilişkileri, romantik ilişkiler, sosyal medyada da öyle. Ne kadar az konuşursanız kendiniz hakkında o kadar çok merak uyandırırsınız. O kadar çok insanlar düşünür, sizi düşünür. Hani bir söz söylersiniz, Bırakın bir söz söyleyin, bırakın insanlar düşünsün biraz ne demeye çalıştı diye. Bu kadar çok açıklamayın. Merak eden zaten ne demeye çalıştığınızı soracak. Ama şimdi sen adam sormadan sen anlatıyorsun, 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 anlatıyorsun. Hani diyorsun bak ama şu açıdan diyorum falan. Sana ne? O merak ediyorsa zaten hangi açıdan bunu diyorsun, ne kastettin bunu derken diye soracak sana. Söyleme, sus. Sus. Gerçekten merak eden sorsun. İnsanlarda çok konuşarak merak uyandırmıyorsunuz. Hani insanlar sizi daha fazla tanımak istemiyor çünkü zaten her şeyi anlattınız onlara. Hani daha fazla sizi tanıyacak bir şeyleri kalmadı. Ve çok konuşmak, kendini çok açıklamak enerjinizi de çok düşürür. Çünkü konuşmak da bir noktada yorucu bir şey yani. Hani vır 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 konuşuyorsun, ağzın hareket ediyor, dilin hareket ediyor, ses tellerini çok fazla kullanıyorsun, çok fazla mimik, jest kullanıyorsun, yoruluyorsun. Değmeyecek için şey, değmeyecek. Değmeyecek şeyler için de yorulmana çok da gerek yok yani. Kendini bu kadar yormana gerek yok. Sakin ol. İnsanlar seni merak etsin biraz. İnsanlar sana sorsun. Auramı ve ışığımı artıran şeylerden birinin de az konuşmak olduğunu düşünüyorum. Böyle tabii ki çok yakın olduğum insanlarla çok konuşurum. Ya da arkadaşlarımla çok konuşurum. Ailemle çok konuşurum. Ama o da azaldı zaten bu arada. Ve çok samimi olmadığım insanlarla da çok konuşmuyorum. Onları dinliyorum. Onlara bir şeyler soruyorum. Onlar bana sorarlarsa cevaplıyorum. Merak etmeyene kendinizi anlatmanıza gerek yok. Merak etmeleri gerekiyor. İlk önce bir talep olsun, ondan sonra karşılığını verin. Şey gibi, hiç sipariş gelmemiş, sen kargo poşeti kapatıyorsun. Bir sipariş gelsin önce, ondan sonra şey yap, ziyan olmasın paketlediğin ürün. Bu şekildeydi. Çok fazla konuştum. İlla ki daha fazla şeyler vardır. Eğer beğenirseniz videoyu bunun devamını da çekerim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoları çekmek biliyorsunuz emek istiyor. Ve YouTube'dan da açıkçası çok bir bana katkısı faydası olmuyor. Çok fazla para da kazanmıyorum YouTube'dan. Ama size bir şeyler katıyor olmak bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Kendimi gerçekleştirdiğimi hissediyorum ve sizin sorularınıza benim daha önceden savaşını verdiğim, benim daha önceden deneyimlediğim konularda böyle sizinle düşüncelerimi ve deneyimlerimi paylaşmak bana çok iyi geliyor ve eskiden de ben böyle videolar hep izlerdim ve paylaşanlara o kadar çok dua ederdim ki. Çünkü bazı yaşlarda insan yolunu kaybediyor. Benden yaşınız çok büyük de olabilir, çok küçük de olabilir, benimle yaşıt da olabilirsiniz. Ben hala böyle deneyimlerini anlatan insanları izlemeyi, takip etmeyi çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Anladığım kadarıyla seviyorsunuz bu konuları. Hani Bana burada olduğunuzu hissettirmeniz yeterli. Abone olmanız ve yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz benim için yeterli. Ve beni en çok mutlu eden şey açıkçası yorum yapıyor olmanız. Çünkü bir iletişim olduğunu ve bir community haline geldiğimizi hissediyorum ve bir yalnızlık olmuyor. Beni daha çok motive ediyor sizin yorumlarınız. O yüzden yorum falan bekliyorum yani. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.